Evet, şu anda Şebinkarahisar Kırkgöz Mahallesi'ndeyiz. Biz buraya bir tatil amacıyla gelmiştik ama burada yapılan bir çeşme gerçekten çok ilgimizi ve dikkatimizi çekti. Özellikle sistem olarak gerçekten tarihi bir çeşme. Bu çeşme ile ilgili e, meclis üyemiz İhsan Caca bize kısa bir bilgi verecek. Çeşmenin hikayesiyle ilgili bize kısa bir bilgi verir misiniz?
Evet, çeşmemiz eee, daha eskisi bu üçüncü yeri. Çeşmemizin bu üçüncü yeri. Daha yukarıdaydı. Söktük. Su alçağa düşünce buraya yapmak mecburiyetinde kaldık. İnşallah çevre düzenlemesini biraz daha teşkilatlı yapacağız. Çevre düzenlemesini yaptıktan sonra çeşmemiz daha güzel olacak. Şebinkarahisar demek tarih demek. Şebinkarahisar'da çok tarihi çeşmelerimiz var ama Hizan Çeşmesi bu da onlardan birisi.
Bu çeşme Bu orijinal hiç bozulmamış değil mi? Yani
Orijinalliği bozulmadan aslına uygun olarak bu üçüncü yeri söküttük. Aslına uygun olarak yenisini yaptık.
peki bu taşlar falan hepsi orijinal mi? Bu sütunları, taşları.
Orijinal, orijinal, orijinal. Eski taşlar. İlk yapılan taşlar.
Yani gerçekten çok ilginç ve çok güzel bir çeşme.
Orijinal taşlar.
Çeşmenin şöyle bir özelliği var. İstersen şöyle bir gösterelim bunu. Çeşme evet. Çeşmede üç tane kurna var. Üç tane sütundan akan üç tane kurna var. Kurnalardan akan sular buralarda birikiyor.
İçeri geliyor.
Burada arka tarafına, içeriye doğru gidiyor. Buradaki amaçlardan bir tanesi de anladığım kadarıyla şu. İnsanlar daha rahat böyle burada suyla temas etsin. Sular arkada biriktikten sonra üç tane e, havuzda biriken su buradan da geliyor. Buradan toplanıyor üç ay, suyun ayağı. Buradan da sulama suyu olarak da şu anda su değerlendiriyor.
Evet. Çeşmemizin yapımıyla ilgili de sağ olsun muhtarımız e, çok ilgilendi. E, ve bir hayır sahibi tarafından e, çeşmemizi yaptırdık. Belediyemiz de sağ olsun taşını, kumunu, belli şeylerine şey yaptı. İnşallah çevre düzenlemesini de yapıp bu baharından tam faaliyete geçireceğiz. Bu içeri.